Merhabalar, ben Ertuğrul Soylu. Ater Aydınlatma firma sahibiyim. 2017'den bu yana Perpa'da hizmet vermekteyiz. Aydınlatma ve elektrikmalzemeleri pazarlama ve taahhüt işleri yapıyoruz. Birkaç bayiliğimiz var. Onların ürünlerini satıyoruz. 2017'den bu yana birkaç şubemiz oldu. Şu anda faalde Edremit'te 2 yıldır bir şubemiz var. Orada da aynı şekilde elektrikmalzemeleri, aydınlatma ve taahhüt uygulama işleri yapıyoruz. Tümpa'yla işe başladığımdan bu yana ikili ilişkilerimiz çok iyi. 2017'den bu yana çalışıyoruz. Tümpa'yla birçok sattığı kalemlerin teminini onlardan yapıyoruz. En çok Siemens malzemeleri üzerinde çalışıyoruz. Siemens'i hem online'dan hem birebir müşteri temsilcimizden tedarik ediyoruz. Online'dan ürünlere bakıp karşılaştırıp o şekilde siparişlerimizi veriyoruz. Siemens bu bizim sektörde liderlerden bir tanesi. Bizim de en çok tercih etmemizin sebebi birçok kalemde alternatifi olması. Birçok kalem kendi içerisinde rekabetli firmalardan da çok yüksek miktarda kaliteli olması. Siemens satmak çok daha kolay. Bir müşterimize Siemens'i sunduğumuz zaman kabul etmesi çok daha kolay oluyor. Fiyat politikasına baktığımız zaman kendisinden çok çok daha kötü markalarla eşdeğer fiyatlarda. Bu yüzden Siemens'i ben bu işe başladığımdan beri satıyorum. Hem satması kolay, hem pazarlaması kolay, hem de arızayı sıfır olduğu için Siemens tercih ediyorum. Tüm kontaktörleri ben Siemens'ten alıyorum. Başka hiçbir marka şu ana kadar kontaktör kullanmadım. Çünkü aşırı yük geriliminde çok fazla arıza gerçekleşiyor ve tüm markalarda arıza yaşıyoruz ama Siemens'te şu ana kadar hiçbir arıza yaşamadım. Bir 5 senedir de sadece kontaktör Siemens marka kullanıyorum. DigiOne'ı aktif olarak kullanıyoruz. DigiOne'ı şu şekilde kullanıyorum. Ürünlerin kodlarına bakarken, kıyaslama yaparken, yani alternatif bir ürünü bakarken kodundan bakıyorum oradan da. Tabii en çok bizim Siemens satışlarımızdan bize yüklenen puanlar var. Bu puanlar yüklendiği zaman hayatımı da kolaylaştırıyor. Eşime, çocuğuma, iş arkadaşlarıma hediyeler alıyorum buradan. Bu da yaşantımı biraz bir tık daha iyi yapıyor.